Sevgili ikizler, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte yedi on üç Kasım haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor, bu konulara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Ayrıca bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Sevgili ikizler, sekiz Kasım'da Uranüsyen bir tam ay tutulması gerçekleşiyor. Boğa burcunun on altı derecesinde. on altı derece yakınlarında bir gezegeniniz varsa güçlü bir şekilde etki alacaksınız demektir. Sizlerin on ikinci evi etki alacak. Bilinçaltı konuları, travmatik konular, korkular, endişeler tetiklenebilir. Ruhsal olarak kendinizi gergin ve huzursuz hissedebilir, takıntılarınız artabilir. Biraz daha içinize döneceğiniz, içsel hesaplaşmaların yaşanabileceği bir süreç. Geçmişte yaşadığınız, sizleri yaralayan olaylar tekrar ortaya çıkabilir. Fevri hareketler sergileyebilir, kırıcı olabilirsiniz. Kendinizi kontrol etmekte zorlanabileceğiniz, çok fazla insan içine karışmak istemeyeceğiniz, kendi alanınızda kalacağınız bir süreç. Aynı zamanda gizli düşmanlıklar, arka planda çevrilen işler, laflar, sözler, dedikodular da gündeminize gelebilir. Sağlığınızla ilgili konular, kronik rahatsızlıklarınız varsa bunlar da tetiklenebilir. Sağlığınıza özen göstermenizde fayda olacaktır. on Kasım'da Venüs-Neptün üçgeni mevcut. Bu açıyla birlikte çevrenizle daha çok uyumlu olmaya çalışacak, daha çok toleranslı ve çevrenizdekilerle yardımlaşma halinde olabileceksiniz. Çalışma arkadaşlarınız, üstler, patronlarla ilgili krizli durumlar yaşadıysanız bunların çözümüne ulaşabileceğiniz güzel bir süreç. Hayatınıza gelişen bazı şeyleri engelleyemediğiniz noktada kabule geçmeniz gerektiğini de anlayabileceksiniz. on bir Kasım'da Güneş-Satürn karesi mevcut. Bu açı üzerinizde biraz baskı ve gerilim oluşturabilir. İş ve kariyer hayatınızda üzerinize yüklenen sorumluluklardan artık geçerli olmayan eski modelleri reddedip yenilerini yapılandırmanızın gerekliliğini anlayabileceksiniz. Kısıtlanmışlık hissedebilir, başa çıkıp çıkamayacağınızı ölçmeniz için iyi bir zamandır aslında sizler adına. Yapabileceklerinizi ya da yapamayacaklarınızı net bir şekilde görebileceksiniz. on iki Kasım'da Merkür-Neptün üçgeni mevcut. Akrep'teki Merkür sezgisel ve görünenin gerisindeki bilgiye ulaşmak isteyen bir aklı göstermektedir. İçinde bulunduğunuz durumların, konuların içsel ve gizli doğasını öğrenmek isteyeceğiniz bir süreç. Aynı zamanda sezgileriniz de artıyor. on üç Kasım'da Venüs-Plüto altmışlığı mevcut. İkili ilişkilerde yaşadığınız sorunlar varsa bunları düzeltip yoluna koyabilirsiniz. Aşk hayatınızda soğukluklar giderilebilir, ilişkiler pozitif anlamda düzelebilir. Haftanın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili ikizler.